7yirmi4 YouTube kanalımızın Yedek Kulübesi programına hoş geldiniz. Yine sizlerle beraberiz. Yedek kulübesinde sadece Kenan Arayıcı ve ben kaldık. Diğer oyuncular içeri mi girdiler? Sakatlandılar mı hocam? Ne diyeyim?
Sakatlandılar şu an. Yok, biri sakat, biri kırmızı kart yedi, cezalı.
Sakatlandılar kadroya. Yani kadroya giremediler. Bu hafta yalnızız. Gökhan Akça rahatsızmış. Geçmiş olsun dileyelim.
Geçmiş olsun diliyoruz.
Erman Kuzal da maalesef işlerinden dolayı gelemediği için ona da kolay gelsin diyelim.
Hayırlı işler diliyoruz.
Hayırlı işler diliyoruz. Aynen.
Başa döndük Burak ya.
Başa döndük biz.
Başta da böyle tek tek baş başa konuşuyorduk işte.
Aynen. Baş başa konuşuyorduk. Sessiz sakin. Ne yapalım hocam? Beşiktaş'ta başlayalım. Beşiktaş çok agresif bir skorla.
Beşiktaş yani tek bizim değil de bütün kamuoyunun dikkatle hani futbol severlerin takip ettiği bir maç oldu. Neden? Ondan öncesi vardı biliyorsun, Sergen Hoca ile Ömer Hoca'nın bir atışması oldu.
Aynen.
Sergen Hoca hatta bir maçtan sonra çıkınca bir cesaretli bir konuşma yaptı. Hani Hatayspor'u hedef alarak hem bir ertelemeyi kabul etmemişler.
Aynen.
İki de Hatayspor'un işte Ömer Hoca maçtan sonra herhalde kendi maçından çok Beşiktaş maçıyla ilgili konuştuğu için Sergen Hoca yani o an ben dinlediğimde hatta şey yaptım.
Aynen.
Ya hani biraz sanki agresif oldu gibi geldi hani konuşma böyle. Hani çünkü bir de nasıl diyecekler? Çok büyük laflar etti gibi geldi.
Aynen.
Hani cumartesi göreceğiz.
Ne olacağını göreceğiz onu.
Ne olacakmış, konuşmakla olmuyor falan deyince maçı bizim gibi herkes çok merakla bekledi ama Sergen Hoca bir kez daha haklı çıktı.
Ya Sergen Hoca bir şey dedi mi altını dolduruyor.
Yani diyorum ya, bir kez daha haklı çıktı. Yani hem haklıdan çok skorla da Hatayspor'u dövdüler yani resmen.
Ya Hatay'da <laughs> maça adapte olamadan 3-0 oldu maç.
<laughs> Ya evet yani şey, tabii orada da sıkıntı vardı. Ömer Hoca maçtan bir iki gün önce pozitif çıktı.
Aynen. Pozitif çıktı, geçmiş olsun dilerim.
Maçta yani geçmiş olsun kenarda olmayınca bunu tek Hatayspor'lu değil Galatasaray'da yaşadı. Fatih Hoca 2-3 maç yoktu. Galip gelemediler.
Aynen.
Yani bu işler hocanın demek ki ne kadar faydalı, etkili olduğu kenarda belli oluyor. Onun için yani tebrik etmek lazım Beşiktaş'ı. Harbiden tarih farkı kaçırdılar yani.
Ben şöyle dedim. Şu anda en farklı skor rekoru Beşiktaş'ta 10-0 Adana Demirspor'a karşı.
Aynen. Geçerlerdi.
Ben geçerler diye düşündüm yani.
Ya geçerlerdi işte dedim ya şey ya şimdi maçı seyredenler o kaçan pozisyonları görmüştür. Ben ondan sonra özeti gösterdiler. Özette o pozisyonları hiç koymamışlar bile. Hani o kalecinin kurtardığı topları falan aynen.
Yani 3 dakikaya sığmaz yani.
Onun için hani seyretmeyen arkadaşlar, spor severler varsa harbiden yani özete girmiyor. Bir sürü de %100 pozisyonlar var. Yani kalecinin kurtardığı, Beşiktaş'ın atamadığı.
Aynen.
Yani doğru diyorum. Ben de dedim bu maç dedim herhalde Koptu gider ama ondan sonra ilk yarı zaten bu tip maçlarda Burak biz de oynadık yıllarca. Devrenin gelmesi çok büyük avantaj. Çünkü mağlup olan takım soyunma odasına bir nefes alıyor. Hoca bir iki şey yapıyor. Oyuncular bir kendine geliyor. Eğer o hani devre olmazsa o maç hani 90 dakika düz oynasa 15-0 olurdu.
Olurdu yani.
Olurdu. Çünkü o moralle o şeyle çünkü Beşiktaş'ta normal insan 5-0 öne girince o an hoca veya hoca şeyi düşünmüyor. Orada ben tarih fark atmıyorum. 11-0. Hoca neyi düşünüyor? 5-0 bundan sonra sakatlanmayın. Kimse cezalı duruma düşmesin.
Aynen.
Hani gereksiz şey riske girme. Hani adam şimdi diyor 2-3 gün arasında çalma girme diyor. 5-0 öndesin al topu ver yandakine diyor. Biraz diyor rolanti oynayın diyor. Haftaya derbi maçı var senin Galatasaray'la. Onun için devre iki takıma da yani şey o maçın hızını biraz frenledi gibi geldi bana.
Şimdi hocam maç 7-0 bitti. İzlemeyen demiştir ya bu Hatay ne yaptı? Hiç mi bir şey yapmadı? Top oynamadı falan filan derken ama Hatay'ın da 3 tane net pozisyonu var.
Kafadan o da var. Ben de onu diyecektim. O da onların da var.
1-0 iken var.
Karşı karşıya kaçırdı.
3-0 iken var.
Aynen.
Bir de 7-0 iken var yani.
Ya şimdi o değildi ama bak maçın başında onların da pozisyonu var. Hatırlıyor musun? Karşı karşıya Ersin kurtardı.
İşte 1-0'dı 1-1 olacaktı yani.
Aynen. Orada belki 1-1 olsa maçın gidişatı değişebilir. Ama öbür taraftan baktım mı 15 mi 17. dakika 3-0 oldu herhalde. 12. dakika mıydı?
Aynen.
15.
13. dakika 14.
Ha.
dakika.
Ama o 3-0'da bir de Beşiktaş'ın da kaçırdı var orada da yani.
Aynen.
Yani seyredenler için, canlı seyredenler için harbiden güzel bir maçtı. Ama Hatay böyle bir mağlubiyet kimse beklemiyordu yani normal.
Aynen.
Doğru.
Ama Hatay ama aldı yani. Bir takıma karşı da böyle farklı yenildi.
6-0 Alanya mıydı? Birine daha yenildi.
Aynen.
İçeride böyle bir maçı var Hatayspor'un. Hatta o zaman da konuşmuştuk yine. Ömer Hoca'nın şeyini hatırlıyorum çok. Demişti 5-6 maçı 1-0 yenileceğime bir tane böyle harbi bir darbe almak lazım ki takım kendine gelsin diye.
Aynen.
Yani tabii Hatay'ı çok etkiledi mi yok. Ha ne oldu? Sadece o Sergen Hoca ile onların arasındaki bir şeyi Sergen Hoca haklı çıktı. Yani bu konuşmakla olmuyor.
Aynen.
Ha ben orada şeyde anlam vermedim. Yani gerçeği de söylemek istersen Hatayspor niye ertelemediğini ben de anlamadım yani. Yani normal şartlarda Hatayspor'un Avrupa şeyini kovalayabilirsin.
Aynen.
Ama o zaten bir sempati topladı yani. Oyun işiyle, futbolu herkes yani bütün futbol camiası herkes şey yapıyor, takdir ediyor. Keşke onu da yapsalardı daha çok millet şey olsa. Yani derdik herkes helal olsun. Yani doğruyu yapacaklar diye yapsalardı. Çünkü normalde baktın mı Sergen Hoca haklıydı yani.
Aynen.
Şimdi sen oynuyorsun hemen peşine iki maç, hani iki gün sonra bir daha maç koyuyorsun. Öbür takımlar senden daha çok dinlenebiliyor. Bir de ki ondan sonra maç yok. Yani boşluk var bir hafta.
Aynen doğru.
Yani orada bence Hatayspor yani bana sorsan iyi yapmadı. Ya, keşke kabul etseydi en azından bizden de takdir alırdı derdik. Yani doğruyu yaptılar diye.
Aynen hocam.
Şimdi Beşiktaş haftaya derbiye çıkacak. Yani bu futbolla ağır favori mi dersin?
Ya ben bak şimdi sonra Galatasaray'da geleceğiz de bu derbiler zaten hatırlarsan şimdi Beşiktaş Fenerbahçe değil de Fener'in kötü oynadığı dönemde bile Fener derbilerde iyi oynadı.
Aynen.
Hani bu derbilerin şeyi yok yani. Favorisi harbiden yok. Yani yıllardır yok. Hani hep bundan önce de çok şey olmuştur. Yüzde diyorsun lan %80 şu takım yener derken maç beraber bitiyor veya öbür takım yeniyordu. Onun için derbiler değişik maç. Takımlar değişik hazırlanıyor. Şimdi Galatasaray için ya varsa ya yoksun yarışta. Yani artık şeyi yok onun.
Aynen.
Hani arası yok. Ya hesabın içinde varsın ya yoksun. Beraberlikte bile Galatasaray yarıştan çıkıyor yani.
Aynen.
Şampiyonluk yarıştan çıkıyor daha doğrusu. Onun için onlar da onun bilincinde. Beşiktaş da biliyor en kötü yenilmemem lazım bu maçı. Hani Beşiktaş beraber oynarsa
Fenerbahçe geliyor aşağıdan.
gelse de ondan sonra Beşiktaş'a bir galibiyet yetiyor ki maçta.
Aynen yine yetiyor.
Yani hani şey artık bu ben bu saatten sonra
Doğru. Yani bir beraberlik Beşiktaş için çok iyi. Yani kaybederse yine bir bilmiyorum bir şey olur mu?
aynen. Ya işte, kaybederse ne olur? Galatasaray'ı yarışa sokuyorsun.
Bu sefer acaba mı olabilir mi?
Ha, olabilir. Bu sefer Galatasaray'ı yarışa sokuyorsun.
Fenerbahçe de giriyor yarışa.
Fenerbahçe Ankara Gücü'yle oynuyor. Normalde kağıt üzeri bakılırsa Ankara Gücü'nün Hikmet Hoca'yı çok takdir ettiğimiz halde o çıkış şeyi gazı kayboldu gibi yani gözüküyor.
Yine potaya girdiler.
Hani oynadığı top, o işi aldığı skorlar gitti gibi.
Aynen.
Çünkü hem üstteki takımlara hem de kendi rakiplerine de maç kazanıyor bu ara.
Aynen.
Yani şimdi bu hafta bakarsan Başakşehir yani direkt rakibiydi düşme potasında yenildi yani. 1-0 önde yani şey yani Ankara Gücü yenildi onu diyorum yani.
Yendi Beşiktaş.
Ankara Gücü'nün de hani normalde Fenerbahçe düşündün mü yeniliyor gibi gözüküyor şeyde hesapta.
Aynen doğru. Şimdi bir de potaya girdi yani.
Onun için ha işte onun için
Şimdi 4 maç üst üste kazanan bir takım bir ara potadan çıkamadı.
çıkamadı.
Gençler Birliği 3 maç üst üste kazandı.
O da hepsi altta.
Erzurum 3 maç üst üste kazandı.
Onunla ilgili sonra bir şey soracağım sana. Ben de geçen bir baktım da bu alttaki takımlarla ilgili gelirse bir kısa bir şey söyleyeceğim. O işte ondan dediğim gibi Fenerbahçe Ankara Gücü yener gibi gözüküyor. Sen bir de düşün Galatasaray yendi. Fener'le Beşiktaş arasında 2 puan mı kalıyor? Eğer Galatasaray yenerse.
Evet.
2 puan kalıyor. Galatasaray 3 puan kalıyor ki son 2 hafta kan gövdeyi götürür ondan sonra.
Aynen işte bayağı bir Galatasaray kazandı.
Yani ondan acaba dediğin gibi acaba başlayabilir o zaman.
Acabalar başladı. Çünkü dün Ümit Özat'ı dinledim.
Ha?
Kırılma Anı diye bir programda. Denizli'de dedi. Biz gol attık da vermediler mi dedi. 2006'da.
Atamadılar doğru diyorsun. Hatta bir de
Yani engellendi mengellendi deniyor da dedi.
yani vermediler doğru diyor.
Biz gol attık da vermediler mi diyor. Biz top oynamak istedik de oynatmadılar mı diyor. Hasan Kabze diyor. Beşiktaş'ta 90+3'te attığı gol diyor. Bizde diyor acabaya mı dönüştü diyor.
Acaba diyor şu doğru aynen doğru diyorsun.
Biz konsantre olamadık diyor.
Ya zaten öyle. Yani onun için bu son maçlar harbiden çok zor maçlar. Çünkü Hatırlıyor musun? Fenerbahçe Trabzon. Fenerbahçe yense şampiyon olacaktı. Bursa'nın olduğu sene miydi o?
Aynen Bursa
Bursa'nın olduğu sene. Yani o maçı ben hatırlıyorum da şimdi tam pozisyonu şey söyleyeyim. Normalde onu ona bir bitecek bir maça bak.
Fener farklı yen. Aynen.
Ben hatta daha yani gözümün önünde geliyor şu son 5-6 dakikada Fener'in 2-3 tane %100 puan yani gol olacak pozisyonlar atamadılar.
Aynen.
Olamadı yani bu o son dakika stresleri harbiden zor zor. Bir de dün aklıma geldi. Bir kanalda duydum herhalde. Bir konuşuyordu. Beşiktaş'ın bir de böyle faciaları var biliyorsun. Valerenga şey maçında içeride bir Avrupa 3-0'dan 3-3 yaptılar.
Yani 3-0'dan 3-3.
Hatta bir de ondan sonra bir şey daha o arkadaş söyledi. Bir Roman takımıyla oynamışlar. İlk maçı içeride 2-0 yeniyor. Orada 87. dakikadan sonra 3 gol yiyip eleniyorlar. Yani bu
Ya işte orada bir derbide
o ne için? Ama Beşiktaş ya doğruyu söylemek hak ediyor abi. Adamlar harbiden her şeyle hak ediyorlar yani.
şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim o zaman Beşiktaş'a. Beşiktaş her yönüyle hak ediyor hocam.
Evet.
Şimdi teknik direktörü iyi.
Aynen.
İyi yani iyi bir teknik direktör olma yolunda büyük bir hoca olacak.
İyi bir takım oldu. Aynen.
Takım desen bu kısıtlı kadroya rağmen iyi oynuyor.
Aynen.
Ya senin forvetlerin rekor kırmış. Habire gol atıyorlar. Senin asist kralın var. Bu ülke Galatasaray'da Hacı'yı izledi. Fenerbahçe'de Alex'i izledi. Bu sezonda Beşiktaş'ta Ghezzal'ı izliyor yani.
Aynen aynen.
Öyle diyebiliriz.
Ghezzal bence harbiden böyle bir baktım mı
Takımda gol atmayan oyuncu yok.
yılın futbolcularından biri. Aynen.
Yılın futbolcusu bence Ghezzal.
Aynen.
Takımda gol atmayan futbolcu yok Ersin hariç.
Ama bak artı şimdi bir de Ersin de çok iyi maçlar oynuyor. Göze batmıyor. Yani Ersin'in bence ayrı parantez açmak lazım. Tebrik etmek lazım. Bak şimdi çok göz önünde olmayan, kimsenin bir şey beklemediği.
Aynen.
Yani hep böyle şimdi kaleci Altay falan genç diyor ama sonuçta onun bir Ankara Gücü muhasebe vardı. Yani oynamış yani. Bu çocuk altyapıdan çıkıyor. Sen direkt ha yani hiçbir deneyim olmadan kaleye sokuyorlar.
Ve takdir etmek lazım.
Öbür kaleci Utku'yu da söylemek lazım ikisinde. Yani bence çok iyi götürüyor. Yani harbiden onlar da şampiyonlukta çok büyük payı olanlardan biri bence.
Aynen. Rıdvan'ı da tebrik etmek lazım.
Bir şey diyor mu?
Rıdvan. Rossi'ydi yine. Yani gerçekten hoca faktörü diyebiliriz burada.
Ya
Çünkü Beşiktaş biz hoca ikimiz beraberken çok kötü başladığında dedik ya oyuncular da yolu ayırın ya da toparlayın.
aynen sezon başı. Ya da aynen. Son hamle transferleri çok iyi çıktı.
Aynen.
Rozier'in, Ghezzal'ın, hani o tip oyuncuların, Aboubakar'ın yani bunları kimse böyle yani beklemiyordu.
Aboubakar
Sosa'yı biliniyordu ama hep bir şey vardı işte Arabistan'da oynadı.
acaba.
Oradaki lig çok hafif. İşte idman yapmıyor. Gece oynanıyor. Bir şeyler vardı hep böyle. Ama abi adamlar ha bir de ben yani o yarışta olan takımlardan Beşiktaş harbiden en kısa kadroyla oynuyor. Hani şimdi Rossi her maç oynadı sanki yani.
Aynen.
Hep oynuyor gibi gözüküyor. Ensagala oynuyor. Ara sıra Rıdvan bir ara giriyor oynuyordu.
Ya Vida hep oynadı.
Sosa hep oynuyor. Vida hep oynuyor. Wellington biz sezon başı ben çok iyi hatırlıyorum.
Atiba yaşına rağmen
Ben hatta Wellington dedim ki o takımın saatli bombası olacak dedim. Çünkü hep ben onu Alanya'da seyrederken iyi oyuncu diyordum. Sanki tek hamlelikti yani. Basıyor ya adam geçiyor kart diyordu.
bu geliştirdi.
O da geliştirdi. Şimdi onu diyorum, bu demek ki hocanın faktörü de var. Yani geliştirdi.
Gerçekten hoca faktörü.
Topu oyuna sokmayı biliyor artık. Hani o ilk tek hamlelik adam değil. Basıyor, tutuyor ama hani ona bakarsan Atiba 38 yaşında der oynar mı oynamaz mı?
Yaşına rağmen
Adam oynuyor.
bir sene daha oynamadı.
Larin kiralıktı herhalde. Sola da direkten döndü.
Hatta otelde bekliyor.
Veremediler diye ellerde.
Otelde bekliyormuş gideceğim diye.
Veremediler diye ellerde kaldı üzülüyorlardı. Larin'i de veremedik.
Yani bu gerçekten hoca faktörü.
Hoca faktörü aynen.
Bu yüzden Sergen Hoca'yı kutlamak lazım. Ben Sergen Hoca'yı severim. Şu anlamda severim. Galatasaray'da da şampiyonluk yaşadı. Beşiktaş'ta da yaşadı.
Aynen.
Dört takımda da oynadı ama hiç böyle çirkefliği veyahut da darılarak, kırılarak ayrıldığı
Sergen Hoca'nın avantajı ne olacak biliyor musun ileride? Mustafa Denizli gibi hoca olacak. Mustafa Hoca gibi. Neden? Her takımda oynadığı için şimdi kimse yadırgamayacak. Şimdi bugün yarın Beşiktaş'ta Sergen'in yolu ayrılırsa ileride aynı ayrılsa Galatasaray'a da gidebilir, Fener'e, Trabzon'a da gidebilir.
dün aynısını ben de düşünüyorum.
Hepsi de oynadı biliyorsun.
Aynen.
Onun için Sergen Hoca <laughs> bence hani şimdi Fatih Hoca büyük hoca. Hani Türkiye'nin şu an gelmiş geçmiş bence en başarılı hocası. Ama Sergen Hoca'nın da olabilir. Ama Sergen Hoca'nın bir avantajı daha var. İstediği takıma hocalık alabilir. Şimdi Fatih Hoca yapamaz onu.
Peki şimdi Fatih Hoca başkan olsa takım başına kimi getirmek ister?
Ya şu an normalde Sergen almak istersin.
Gelir mi Sergen? Ya ikisi arası yani çalıştılar ve birbirlerini seviyorlar.
Gidebilir çünkü şeyi yok onun. Ha şimdi aynen Sergen hep şey diyor ben Beşiktaş'ın evladıyım falan diyor da ama sonuçta bu işin maddiyatı var. Bir de iyi gittiği sürece taraftar hep destek olur. İşte biliyorum bir kötü gittiydi Sergen neredeyse yollayacaklardı bir ara hatırlıyorsun bir şeye girmişlerdi orada.
Aynen, aynen.
Onun için derbi güzel bir derbi olacak. Çünkü Galatasaray'da son 2-3 maç toparladı.
Galatasaray'da şimdi konuşacağız.
Yani ona o derbi için şimdi söylüyorum. Şey de biraz toparladı Galatasaray'da. İyi bir derbi olacak.
Evet. Evet. Beşiktaş kapatıyoruz. Sergen Hoca'yı tekrar yine tebrik ediyoruz.
Aynen tebrik ediyoruz.
Ben seviyorum kendisini.
Ha.
İnşallah tanışma fırsatımız da olur. Sen tanıştın hoca.
İnşallah tanışıyoruz zaten.
Karşılıklı oynadın.
Aynı takımda oynadık. İstanbulspor'da geldi.
Aynen.
Gerçi fazla uzun kalmadı. Ben o geldi. 2-3 ay sonra Altay'a transfer olmuştum. Yani inşallah bir gün yollarımız oraya düşerse eğer bir pozisyon olursa oturup muhabbet ederiz.
Aynen. İnşallah hocam. Peki bir sonraki bölümümüzde Galatasaray konuşacağız.
Aynen.